Herkese selam arkadaşlar. Shine o Vice'de yeni bölümle karşınızdayım. 8. bölümdeyiz ve bugün Starfish Adası'nda polis müdürüyle görüşerek oyuna başlayacağız. Canımız var, armorumuz var, silahlardan yana bir tık şansımız yok. Çünkü çok fazla paramız yok ve 30 tane keleş mermisiyle falan takılacağım. Umarım görevde bana silah verir ya da biraz da kolay bir görev olur. Silah toplayabiliriz. Yine güzel video fikirlerim var aklımda ve bugün şu minibüse binerek ilk görevimize başlıyoruz. Arkada polis memuru kemerlerini takmış görüyorsunuz. Yine bu videoya da 2000 beğeni geldiği anda diğer videoyu paylaşacağımı hatırlatayım. Starfish Testere Katliamı. Görevin adı bu. Hemen akıllara Testere filmi geliyor. Saw geliyor ama alakası yoktur diye düşünüyorum. Bakalım neler konuşulacak. Rahatız zaten gayet. Sülalemiz rahat. Yanımızda bir tane shotgun var. Burada neler oluyor? Tamam, iyi bir tetikçiyiz. Bunda sıkıntı yok. İlla ki bize yardım etmeleri için zaten biliyorsunuz görev yaptıracaktır. Git şunu yap bunu yap diye görev verecek bana. O lanet şeye dokunmam mı? Zaten herkesi öldürüyoruz. Bu neydi şimdi? Ha, kardeşim hakkında bir şeyler söyle yoksa yardım etmem sana diyor. Frank diye biri için bir şeyler yapacakmışız. Frank herhalde müdür o. Vice City'de her şeye burnunu sokan bir tane muhabir varmış. Seri cinayet araştırılıyormuş. Gidip onu indirmem gerekecek. Katil onun nerede yaşadığını buldu. He. O katili indireceğiz galiba. Evet, evi hemen Starfish Adası'nda, yakınımızda. Biz polisleri geri çektik. Mel'in ölmesini istiyorlar işte. Anlamadın mı Frank? Pardon, Flint. Aynen. Ben anlamışım olayı. Flint anlayamadı. Frank ile bulabildiğim bütün dosyaları getir. Tamamdır. Beni izleyecekler. Garip bir görev, şu ana kadar anlamadım. Muhtemelen ilkinde gene fail oluruz arkadaşlar. İlla ki der ki yok kendini gösterdin, yok bir şey oldu. Daha sonrasında olayı anlarız diye tahmin ediyorum. Mekana çok seri bir şekilde geldim. Kırmızı bir araba gösteriyor bana. Ve içeride de kapı açık. Galiba katil içeriye girmiş. Evi inceleyeceğim. Elime de bir tane 50 mermili shotgun vermiş. Elimde shotgunla giriyorum içeriye.
Oo, testereyle FBI ajanını falan doğuruyor. Sinir gazı. Sinir gazı ne demek? Herhangi bir hareket yakın saldırıları buluklamak için right shift left shift. Bu adam ölmüyor mu acaba? Bu adam galiba ölmüyor. Sonsuza kadar beni kovalayacak herhalde. Canım azaldı baya. Yakın hareketler yapmak canını azaltır diyor. Hareket edeceğim ben. Evi araştırmamı istedi çünkü. Evi araştırıp o gizli dosyaları falan bulmaya çalışacağım. Adam salmıyor lan beni. Harbiden ölümsüz. Tamam. Bulduk. Sinir gazı hareket kabiliyetini azaltıyor. Sinir gazını boşaltan makineyi nereden bulacağım peki? Aşağıda bomba gibi bir şey vardı. O mu acaba? Ani hareket yapmıyorum. Yavaş yavaş yürüyorum. Buralarda hiçbir şey yok. Ve burada da bir tane testereyle fotoğraf makinesi var bu arada. Aşağı ineceğim. Belki öncelikle o makineyi durdurmam gerekiyordur. Bomba gibi bir şey vardı aşağıda. Şu kara dumanların çıktığı yere gideyim. Daha sonrasında dosyayı bulmaya çalışayım. 137 mermim olmuş bu arada. Shotgun'da nasıl bu kadar mermim oldu bilmiyorum. Şu makineyi nasıl durduracağız? Dibine gittim. Direkt olarak bir tuşa bastı ve durdurdu. Testereyi ben aldım bu sefer. Kapıyı doğrayarak dışarıya çıktım. Polis helikopteriyle adamlar benim yanıma geldi. Bir dosya falan bulamadık. Bak gördün mü ne demiştim diyor. Fail olmadık ama eğer fail olsak böyle bir şey çıkmazdı. Dosyaları da getirmişsin. Ben dosya falan aldığımı görmedim. Belki almışımdır. Yorumlara yazın. Başardığını söyledim bile. Ne ara lan? Bu arada helikoptere hiç binmedik bu oyunda. Acaba o polis helikopterinin olduğu yerde gene polis helikopteri var mı? Ona da bir ara bakarız işimiz düştüğünde, mekanımız, yolumuz oraya düştüğünde bakarız. Frank'e götürmezseniz beni ikinizi de öldürürüm diyor. Ama öyle bir şey yapabilme imkanı yok. Sadece boş sıkıyor şu an Flint. Çok yakında konuşma fırsatı bulacaksın diyor. Bizi İrlandalı diyor. Belki de gerçekten karakterimiz İrlandalıdır.
Tamam. Tamam, şimdi basıp gideceğiz buradan. Ben o adam ölümsüz falan zannettim. Boss gibi bir şey zannettim. Sıktım sıktım ölmedi, saldım. En sonunda bir daha geldi, bir daha sıktım. Öldü vallahi, garip de. Şimdi yeni görev Jeffrey'de açıldı. Jeffrey'de uzun zamandır görev almıyordum. Jeffrey'de görev açıldı. Canım toplasanız 103 anca ediyor. O açıdan bir tık sıkıntıda gibiyiz. Şöyle yapalım hemen. Armor buralarda nerede var hatırlamaya çalışıyorum. Ve hatırlayamıyorum. Ama save mekanı çok yakınımda. Hemen izninizle şuradan hemen bir save atacağım. Yaklaşık bir 15-20 saniyemizi alacak. Bilhassa da buralara bakıyorum ki belki yanımda sağımda solumda armor vardır diye. Şurada hemen bir save atalım. <coughs> De ben de bir hapşırığımı atayım. Sonra da yeni görevimize geçelim. Yine video izleyen arkadaşlarımıza hatırlatalım. 10 TL kanala katılarak destek verebiliyorsunuz. Katıl butonu abone olun hemen yanında var. Oradan destekleyebilirsiniz. Jeffrey'den aynı yerden görev alacağız. Onun restoranına gidiyoruz gene. Uzun zamandır Jeffrey'den görev almamıştık. Hep Haitililerle, Kübalılarla uğraşmıştık. Uzun zaman sonra Jeffrey'e geldik. Bakalım bu görevde Jeffrey bizden ne isteyecek? Kids Play, çocuk oyunu gibi bir şey. Yani herhalde artık polislerle bile çalışıyoruz. Tommy Vercetti ile çalıştık. Tommy Vercetti ile. Polisi boş ver. Tamam, kardeşinin olduğunu bulmamız an meselesi diyor. Kendime bir koruma tuttum. Ayrıca part-time tamirci. Yanına eleman tutmuş Jeffrey. Yöntemleri garip ama işin de en iyilerden biri. Ne yapıyor? Bize bir ortak mı verecek? Yanımıza al bu adamı, Lance Vance gibi bir adam mı verecek acaba? Onu görmeye gitmelisin. North Beach'te dükkanı var, onu orada bulabilirsin. Plaj kısmına gideceğiz herhalde. Ve elemanla tanışacağız. Rodrigo ile tanış mağazasında. Rodrigo, karakterimizin adı Rodrigo. Mağazasına gideceğiz. Çok plaj kısmı da değil gibi. Böyle biraz daha içlerde bir kısım gibi. Bakalım Rodrigo kimmiş, neyin nesiymiş. Gittiğimizde anlayacağız. Bu aracı bu arada şeyden aldım. Karşı taraftaki köprüden geçince bir tane polis departmanı var ya. Arkasında Vice City'de Cheetah olur. O taraftan aldım. Cheetah yerine bu araba vardı. Şeyde koymuşlar mekanını. Rodrigo'nun mekanını çıkmaz sokak olan yere koymuşlar. Şöyle hemen ilerleyelim. Sola dönelim. Ve Rodrigo'nun mağazasına girelim. Bu kısma hiç gelmemiştim şu ana kadar. İlk kez geliyorum. Ve direkt olarak sinematik girdi.
Oo, Top Fun. Top Fun araçları bu oyunda da mı var? Bu oyunda da Top Fun araçları var galiba. GTA Vice'de biliyorsunuz Top Fun araçlarına binerdiniz. Farklı araçlara geçerdiniz. Atıyorum RC Bandit olurdunuz, yerden giderdiniz. Uçak olurdunuz, bir yere bomba bırakırdınız. Yine bize o tarz araçlarla bir yerleri patlattıracak, bir şeyler yaptıracak kesin. Rodrigo bizim için de çalışabileceğini söylüyor. Bakalım bize nasıl araçlarda nasıl görevler yaptıracak. Tamam, bitirilmesi gereken hangi işin var abi? Söyle hemen halledelim. Minibüsümü civarda park ettim. Bak Top Fun minibüsüne yönlendiriyor. İçinde yapacakların yazıyor. Tamam. Top Fun minibüsüne hareket ediyorum. Şu aracı alabiliyorsam alayım diyeceğim ama kilitli. Bayağı enteresan güzel bir araçtı çünkü. Neyse yoldan ilerleyeceğim. Top Fun minibüsüne gideceğim. Çok uzakta olduğunu zannetmiyorum. Top Fun minibüsüne gidip artık hangi araca yönlendirirse beni. Belki bu oyuna özel güzel bir araç yapmışlardır. Atıyorum daha önce görmediğimiz farklı bir araçla da karşılaşabiliriz. Umarım öyle bir şey olur. Bu arada solumdaki otelin de nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Farklı güzel bir şey yapmışlar gene. Belki harita incelemesi yapabiliriz. Vice City'de nasıldı, Shine o Vice'da nasıl tarzında bir harita incelemesi yapabiliriz. Shine o Vice'da bu tarz içerikler hiç üretilmedi. Bu üreteceğim içerikleri de İngilizce falan olarak üretirsem, en kötü altyazı yazarsam bence izlenebilir. Zaten Türkler izliyor. Yabancılar neden izlemesin? Şurada polisten kaçma yıldızı var. Yine aklımızda bulunsun. Top Fun aracına biniyoruz. Nasıl bir görev yapacağımızı göreceğiz. Kokain satıcılarını kaldıracağız. Tamam. Mal satanları sevmeyiz. RC arabalarını kullanarak yok et. 5 tane var ve sınırlı kontrol alanım var. Anladım. Hadi bakalım. Bu görev şey galiba arkadaşlar. GTA 3'te böyle bir görev vardı. Araçların altına gelirdiniz. Aracı patlatırdınız. Ve bu şekilde yapmış olurdunuz. Biz bir tanesini patlattık görüyorsunuz. Ve iki tane daha var patlatmam gereken. Toplamda 4 aracım var. Kontrol alanı sınırlı diyor ama o yüzden belki gittiğim yerde diyebilir hani kontrol alanından çıkıyorsun geri dön diye. Öyle bir durumda direkt geri döneceğim. 4,5 dakikam var. Geri dönelim. Onun gittiği yolu keselim. Çünkü bu hızda onu geçme imkanım yok. Ancak gittiği yolu kapatma imkanım var. Şöyle şuralardan geçip aralardan önlerine çıkmaya çalışacağım.
Güzel görev. Bayağı güzel görev. Bu oyunda top fan araçları olmasını sevdim. Çünkü hani bu kadar uğraşmayabilirlerdi de. Ama adamlar uğraşmışlar, yapmışlar. Top fan araçları olmasa bu oyunda kimse neden top fan aracı yok diye sormazdı. O açıdan harbiden hoşuma gitti. Bu görevin çok zor bir görev olduğunu zannetmiyorum. Gene zehirli oku salayım. Görev zor değil gibi. Bence kolayca halledeceğiz. Sadece araçlar biraz hızlı. Bu yüzden de yakalamak zor olabiliyor. Bir tane daha gitti. 3,5 dakika var. Ve sıradakini indirmem lazım şimdi. Eğer onu da indirirsem muhtemelen görev kolayca bitecek. Benim tarafıma doğru dönüyor. Eğer karşıdan bana doğru gelirse 10 numara olur. Kontrol alanı sıkıntılı dedi ya. Sadece beni o yanıltıyor. Adam çok uzaklaşmış olur. Daha yetişememiş oluruz. Gider başka yere. Der ki görevim başarısız. Shine o Vice'de o kadar saçma şeylerle karşılaştım ki bu beni yanıltmaz yani. O aracım sınırın dışına çıktı. Ne oldu? Kontrolü elimden mi gidecek? Onu da yaktım. Acaba patlar mı? Onu da yaktım. Görev tamamlandı. E para? Para mara hiçbir şey vermedi. Herhalde ilerleyen görevlerde onunla bağlantı kuracağız. İletişime geçeceğiz. O sayede bir şeyler kazanacağız. Şimdi R görevi geldi. R ne? J Jeffrey. R. R polisler galiba. Tamam. Farklı görevleri yapmak adına şimdi şeye gitmeyeceğim. Jeffrey'e gitmeyeceğim tekrar. Farklı bir görev yapmış olalım. R'ye gideceğim. Hepsinden böyle farklı farklı takılalım ki yani çeşitlilik olsun. Hemen polis aracına atlıyorum. R'ye doğru gidiyorum.
Yo, you better watch yourself.
Ya sen ciddi misin? Şuradan şuraya bu aracı yakmayı nasıl başardım ya? Neyse biz gene bizim külüstürü alalım. Ve R'ye doğru gidelim. Arkadaşlar GTA 5'i son videolarda sormuştum ne diyorsunuz diye. Genel olarak çekmem isteniyor. Ama daha çok abi story'dense gizem videolarını çek diyorsunuz. Ama tabii ki gizem videolarını çekebilmek adına da öncelikle bir kanalda bir altyapı oluşturmam lazım. O açıdan galiba yapacağız yani GTA 5'i yapacağız gibi duruyor. Eğer bir sürpriz olmazsa. Aa, R aslında şeymiş. Neydi bu adamın adı? Rodrigo'ymuş. Tamam, şimdi hatırladım. R Rodrigo. Aslında Rodrigo'ya geldik son görevde ama Jeffrey için gelmiştik. O yüzden tekrar R'ye girerek yeni bir görev başlatabilirim diye düşünüyorum. Bakalım Rodrigo'nun sıradaki görevi ne olacak? Yine top fan araçlarıyla bana bir şeyler yaptırabilir. Shady business, yani gölgeli iş gibi, böyle gizli iş gibi bir şey. Aracı toplamaya çalışıyormuş adam.
Bakalım benden sıradaki görev için ne isteyecek bu adam? Aha. Araç patladı lan. Bir anda kan izleri falan çıktı adamın üstünden. <laughs> Araç başarısız yani. Patlattı arabayı. Hep bana şey filmleri aklıma geliyor. Hababam sınıfındaki kimya hocasının patlatma sahneleri. Son verdiğim oyuncaklarımı beğenirsen fazlası var. Yani yeni araçlarla yeni görev verdirecek bana. Son bir tane kaldı ama üzülme. Şeyde Akres'e git. Özel korumaları oyuncaklarımı kullanarak ortadan kaldır. Müşterimin kira masraflarını azaltır. Şeyde Akres neresi bilmiyorum hiç. Daha önce öyle bir yer duymadım. Belki GTA Shine o Vice'e özel yapılmış bir yerdir. RC arabalarını kullanarak korumaların olduğu bölgeyi işaretleyeceksin. Ben de uçak göndereceğim diyor. Ben işaretliyorum. RC uçağı geliyor, bombayı atıyor, oradan kaldırıyor. Sakın zaman kaybetme, uçağın sınırlı bataryası var. Yani çok hızlı olmam gerekecek. Şeyde Akres'teki Top Fun minibüsünü almam gerekiyor. Minibüsü bulduğum anda görev başlar. Zaman kısıtlı, hızlı olmazsak fail oluruz. Olayı anladık. Cana, armora gerek yok bu görevde. Gene araçta olacağım. Burada şey var mı diye baktım. Pizza motoru var mı diye baktım ama yoktu. Şu araçla gidelim zaten. Efsane bir araca benziyor. Stingray. Şeyde Akres'e doğru gideceğiz. Bakalım orası neresiymiş. Acaba şu sağda yapılan yeni yer mi? Evet arkadaşlar. İlk kez bak. Bu oyunda ilk kez böyle bir yere gidiyorum. Şu an 10 numara mutluyum. Golf kulübünün yan kısmına, farklı bir yerine doğru geçiyorum şu anda. Tabii ki GTA Vice'de böyle bir yer yoktu ama adamlar çok güzel bir şekilde yollarını falan yapmış. Bakalım gittiğimiz mekan nasıl bir mekan. Şeyde Akres'e geldik. Şöyle biraz inceleyelim buraları. Adam kapıda bekliyor. Güzel bir malikane var. Şuradan girilebilecek yer var. İnsanlar arabalarıyla dört dönüyor. Polisler, farklı evler. Bayağı güzel bir yer yapmışlar ve Top Fun aracı da burada. Korumaları işaretleyeceğim. Adamların özel korumaları var herhalde ve mükemmel. Hem motor hem de araç. Burası bayağı bayağı bu oyunun zengin mekanı olmuş. Aracın bölgesi işaretlemek için no more caps lock diyor. Aa bak şurada birileri var. Ve batarya. Caps lock'a basacağım, işaretleyeceğim. Ve hızlı olmam lazım yoksa patlar. Yani bataryası biter şeyin. Bunlar beni fark etmeyecek mi peki?
Tamam, hedef alındı. Bayağı bütün tuşlara bastım, anca oldu. Kolay olmadı yani. Bütün tuşlara bastık. Kayıt durdurma kısa yolu falan olmasın da o tuşlar. Bomba geliyor. Bomba patlattı. Yeni hedefi bulmamız lazım şimdi. Etrafı arayacağım. Adamları o şekilde bulacağım. Bak burada bir tane de seri daha var. Arkadaşlar telefonum çaldı ve kaldığım yerden devam ediyorum. Bomba daha 9 tane var ve biraz daha hızlı olmam lazım. Hedefi aldım. Direkt olay yerinden kaçıyorum. Diğer elemanları bulmam lazım. Ben o arada arayayım. Bizim çocuk bombayı bıraksın. Şu an hala aranıyoruz. Yoklar. Info da vermiyor kesinlikle şuraya yakın buraya yakın gibi. Kendin gezip bulmalısın. Bir tık şu an sıkıntı çekiyorum diyebilirim. Ha bak şurada da varlar. Tamam. Oraya nasıl geçeceğim? Kenarına at desem kesinlikle vuramaz. Aa bak şurada merdiven var. Süper bulduk. Kenarına at desem duvarın kenarından kesinlikle atamaz. O yüzden de risk almak istemiyorum. Hedef aldı. Bak şu sağda da hemen var. Çok güzel gördük onu. Hemen sağdakine de gideceğim. Güzel görev. Eğlenceli görev. Bataryası neredeyse yarıya kadar indi. Eğer daha 8 tane ama o şey galiba onun atması gereken 8 tane daha değil yani. Kalan 8 tane bombası var. Kaçırma lüksümüz olan. O anlama geliyor kesin. Dur diğerini atsın öyle. Vurdurayım bunu da. Sonra atamaz falan, kafası karışır. Buna da attı. Şöyle kenarda biraz daha dolaşmaya devam edelim. Şuradakiler düştü. Hala yapmamız gereken başka insanlar daha var. Çünkü görev bitmedi. Şurada varlar. Tamam, süper. Hemen onlara gidiyorum. Bu belki sonuncu olabilir. Çünkü tamam yani daha neresi var ki? Bence bu sonuncu olabilir. Eğer sonuncu olmazsa da maksimum bir tane kalmıştır. İki tane kalmıştır. Bataryamız bitiyor çünkü. Eğer daha fazla varsa naneyi yedik. Hala bitmedi görev arkadaşlar. Görev hala bitmedi. Ve bu da fail'e yakınız demek oluyor galiba. Bakmadığım neresi kaldı? Şuraya giremiyorum zaten. Bakmadığım neresi kaldı bilmiyorum. Şu an bayağı sıkıntılı bir andayız.
You totally suck.
Şöyle şuraya içeriye falan girip bakayım mı?
Görev fail'e doğru gidiyor abi. Sürekli aynı yerlerde dolaşıyorum sanırım. Yok, belki de şurada. Evet abi, evet abi, evet abi, buradaymış. Lütfen bu patlattığım son olsun. Çünkü bataryası bitti neredeyse aracın. Umarım bu patlattığım son olur ve görev biter. Geliyor. Bataryası bitmeden son şansımız bu. Bak, son şansımız. Bataryası bitmeden vurdu vurdu. Vuramadı, patladık. Geldi. Bataryanın sonu artık. Bomba geliyor dedi. Patlattı. Ve görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Bu oyunda genelde hep böyle saniyelerle saniyelerle kaybediyoruz. Bu sefer saniyelerle biz kazandık abi. 2 tane R'den görev yaptım. Bir tane de polisler için görev yaptım. Bugün 3 tane görev yapmış olduk. Bence gayet güzel bir video oldu. Yaklaşık 20 dakika civarı bir video olmuştur diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yine bütün mesajlarınıza bakmaya çalışacağım. Çoğunuza da cevap vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi gideceğim, save alacağım ve daha sonrasında da yeni bölümü çekeceğim sizlere. Güzel bir hal aldı oyun. Farklı yerlerde farklı görevler yapıyoruz. Bundan sonra daha da hareketli, daha da efsane bölümler geliyor olacak. Yine söylüyorum, GTA 5'e yakında geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I see your face, let that pistol bang. All these cause I'm moving as they enter out of K. I be dripping hard, you be drowned on my way. I don't need a clout, I be making money plays. Feel like star when I pull up, bitches want that moolah. Got 100 rats and I got a lot of shooters. Aiming at your head.